Herkese merhaba sevgili Nokta T V izleyenleri. Burcu'nun Astroloji Defteri'nde bu hafta on iki on sekiz Ağustos arasındaki gökyüzü fısıltısını konuşuyoruz. Bakalım gökyüzü bize bu hafta neler fısıldıyor. Pazartesi günü Ay e, Akrep Burcu'nda başlıyoruz. on iki Ağustos'a Ay Akrep'teyken başlıyoruz. Biraz böyle Ay Akrep Burcu'nda ilerlerken sezgisel anlamda kendimizi daha güçlü hissedebiliriz. Biraz daha böyle derinlere inmek isteyebiliriz. Daha derin konulara, e, bu alanlara ilgi gösterebiliriz. Birazcık böyle ilahi temalara da yatkınlığımız olabilir bu süreçte. Spiritüel konular olabilir, e, astroloji, işte e, numeroloji gibi daha böyle derinliği olan ilimlere de merak sarabiliriz. Ve aynı zamanda da duygusal anlamda kendimizi biraz daha iyi hissedebiliriz. Belki duygular daha yoğun olabilir, daha yoğun duygusallık içinde olabiliriz ama bir taraftan da bizi iyi hissettirecek e, duygusallıkta da olabiliriz. Ve Ay Akrep Burcu'nda ilerken, ilerlerken çok eskiden e, kadim ilimlere önem verildiği dönemlerde, yani aslında e, astrolojinin hayatı planlamak için, göksel olayların hayatı planlamak için kullanıldığı dönemde Ay Akrep Burcu'nda ilerlerken eskitilmek istenen e, işleri alırlarmış gündemlerine. İşte örneğin fermentasyon süreci içeren e, turşu, yoğurt gibi ürünleri bu dönemde yaparlarmış. O yüzden biz de e, eskimesini istediğimiz şeyler ya da böyle fermente edebileceğimiz e, durumlar varsa Ay Akrep Burcu'ndayken e, bu zamanı değerlendirebiliriz. Akşam saatlerinden sonra işte altı buçuk gibi falan e, ay boşluğa geçiyor. Ay boşluktayken de yarım kalan işleri tamamlamak daha e, faydalı olabilir. Yeni bir işe başladığımızda o işe engeller çıkabilir ya da devam ettiremeyebiliriz. Ay boşluktayken elimizde hali hazırda olan işlere devam etmekte fayda olabilir sevgili izleyenler. Ve salı günü Ay Yay burcuna geçiyor. İşte burada birazcık daha enerjik hissetmeye başlıyoruz kendimize. Daha macera perest, daha çok böyle e, keşif duygularımızın daha yüksek olduğunu hissedebiliriz. Daha çok gezmek ve gezerken de öğrenmek isteyebiliriz. Perşembe gününe kadar Ay Yay'da devam ediyor ve Yay burcu inançlarla, e, felsefeyle alakalıdır. O yüzden genelde Ay Yay burcunda ilerlerken bu alanlarla ilgili gündemler daha sık düşebilir önümüze. İşte e, belki dini temalar, dini yerlerle ilgili haberler bu süreç içerisinde artabilir ya da bunlarla ilgili bazı keşifler de e, söz konusu olabilir. Eski tarihten e, kalma belki bazı dini yerler e, keşfedilebilir bu süreç içerisinde ya da felsefeyle ilgili konularla ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Ve biraz daha manevi duygularımız artabilir bu süreç içerisinde. Çünkü dediğim gibi Yay burcu inançları da temsil eder. İnandığın durumlarla da ilgili konuları tetikler. O yüzden birazcık daha ilmimizi arttıracak e, bilgilere ulaşmak isteyebiliriz bu süreç içerisinde. Perşembe günü ise Oğlak Burcu'na geçen ay ile beraber işte biraz daha burada sorumluluklarımızı hissetmeye başlıyoruz aslında. Daha çok sorumluluklarımıza ya da işimize odaklandığımızı hissedebiliriz. Ee, çalışıyorsak işimizle alakalı projelerle ilgili gündemler söz konusu olabilir. Ya da e, bunlarla ilgili bir düzenlemeler söz konusu olabilir. Çalışmıyorsak da e, hayatımızla ilgili yapmak istediğimiz bazı düzenlemeler ya da kontrol etmek istediğimiz, e, bir böyle bir hayatımızda çek etmek istediğimiz konularla ilgili e, gündemler olabilir. Birazcık daha ilgimiz bu alanlara yönelebilir. Ve hafta sonu Ay Kova burcunda olacak. Ay Kova'dayken sınırlarımızı aşmak, kendi kişisel sınırlarımızı aşmak isteyebiliriz. Ya da bir düşünürüz nereye kadar geliştirdik, nereden nereye gitmek istiyorum gibi e, ya da kendimizi nerelerde kısıtladık gibi düşünceler hissedebiliriz bu süreç içerisinde ve toplumla ilgili, toplumsal konularla ilgili daha çok ilgilenebiliriz. Ve e, bu hafta genel anlamda ay büyüyen evrede. Hep söylüyoruz, büyüyen evrede büyütmek istediğimiz şeyler varsa e, bunlar için değerlendirebiliriz. Örneğin bir çiçek ekimi düşünüyorsunuz ya da bahçenizle ilgili e, uğraşlar içerisindeyseniz büyüyen ay dönemini kullanabilirsiniz. Ve dediğim gibi e, daha gürleşmesini, daha güzelleşmesini istediğimiz şeyler. Örneğin bizim kadınların çok önem verdiği saçlarımız, saçlarımızla ilgili bakımlar, kesimler bu hafta için uygun zamanlarda biraz daha istediğimiz sonuçlara yakın sonuçlar alabiliriz. Ama bu hafta önemli bir kavuşum var gökyüzünde. Mars-Jüpiter kavuşacak. O yüzden biraz daha böyle hareketlendiğimizi hissedebiliriz. Bunu biraz detaylı anlatacağım ama bu hafta bir sonraki hafta yani ayın on dokuzunda da bir Kova burcunda dolunay yaşayacağız. Yavaş yavaş onun da etkilerini hissetmeye başladığımız bir ay. Aslında Ağustos ayı bir geldi pir geldi. E, gökyüzü sürekli peş peşe küçük de olsa bazı döngülerle dönüyor. Retro başladı, süper dolunay yaşayacağız. Bunların etkilerini Ağustos ayı boyunca hissedebiliriz. Ve dediğim gibi on dokuzunda gerçekleşecek olan e, dolunayın etkilerini de bu hafta ufak ufak hissetmeye başlayabiliriz.
Dolunayın etkilerini haftaya konuşacağız ama bu haftada etkilerini hissedeceğimiz için böyle küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Kova burcunda gerçekleşeceği için dolunay Kova kitlelerle alakalı, toplumsal olaylarla alakalı. Dünya çapında e, bu olaylarla ilgili haberler artık gündemimize düşmeye başlayabilir. E, toplu grevler, işte toplu istifalar söz konusu olabilir. Biraz daha gündem toplum ve toplumsal olaylarla ilgili konularda e, hakim olabilir. Çok fazla duymaya başlayabiliriz bu hafta itibariyle bu tarz olayları. Ve dediğim gibi bu hafta bir Mars-Jüpiter kavuşumu yaşıyoruz. İkizler Burcu'nda gerçekleşecek. Geçen hafta da birazcık bahsetmiştim bundan. Güç gösterileriyle alakalı, askeri anlamdaki güç gösterileriyle alakalı hareketlilikler söz konusu olabilir. Ee, bu hareketlilikler büyüyebilir, biraz daha alanlar geniş kitlelere yayılabilir. Ee, Jüpiter ulusları, uluslararası durumları da anlattığı için biraz böyle uluslararası ilişkilerle ilgili haberler çok sık duyabiliriz bu süreç içerisinde ve bazı E, uluslararası ilişkilerde agresyon durumları söz konusu olabilir. Birazcık diplomasiyle ilgili durumlarda e, zorlanmalar, gerilmeler söz konusu olabilir. Ve zaten e, Merkür Retro Başak'ta başlıyor ve e, Aslan Burcu'nda retroya devam edecek. O yüzden işte göz önünde olan kişiler, liderler, belki e, toplumca çok tanınmış kişilerle alakalı da diplomatik bazı gerilimler e, söz konusu olabilir. Bunların haberlerini de duyabiliriz. Tabii ki bunları dünya çapından bahsediyorum. Yani dünyanın her yerinden bu tarz haberler duyabiliriz. Ve aynı zamanda da e, birazcık hava olayları ile ilgili durumlar söz konusu olabilir. Ani Jüpiter, yıldırım, şimşek bunları da anlatır. Ani şimşek çakma işte ya da yıldırım düşmesi gibi durumlar ya da ani hava değişimleri söz konusu olabilir. Jüpiter dediğim gibi e, uluslararası durumları anlatır ve mültecileri de anlatıyor. Mültecilerle ilgili olayları biraz arttırabilir nitelikte bir kavuşum. Bunlarla ilgili haberler artabilir ve finansal anlamda bizi yorabilecek bazı krizler, e, krizli durumlar söz konusu olabilir. Dijital anlamda banka erişimleri ya da işte e, finansal diğer e, dijital programlara ya da onların mobil uygulamalarına erişimlerde bazı sıkıntılar yaşayabiliriz ya da küçük bazı pürüzler hissedebiliriz. Medya ile ilgili, sosyal medya ile ilgili iletişim sıkıntıları, e, belki bunların e, daha geniş kitlesinde ulaşım engeli ya da biraz daha kısıtlayıcı durumlar söz konusu olabilir ya da bununla ilgili gündemlerde büyümeler olabilir. Ve trafik konularına dikkat etmemiz gerekiyor. Trafikte işte kazalar, zincirleme kazalar gibi durumlar söz konusu olabilir ya da trafik evraklarınızla ilgili bazı sıkıntılar çıkabilir. O yüzden evraklarınızda, aracınızla ilgili yapılması gereken kontrollerde e, ve trafikte sakin kalmakta fayda olabilir sevgili izleyenler.
Ve küçük ev kazalarında bir tık artış olabilecek bir haftadayız. Çünkü İkizler Burcu eller, kollar bunları da anlatır. O yüzden evde işte böyle küçük yaralanmalar, küçük ev kazası dediğimiz çarpmalar, kesikler söz konusu olabilir. Ve solunumu da anlatır İkizler Burcu. Solunumla alakalı astım, alerji gibi hastalıklar da tetiklenebilir bu süreç içerisinde. Peki hep kavuşumların işte böyle taraflarını anlatıyoruz. Biraz daha olumsuz gibi gözüken konularını söylüyoruz ama hep bu bakış açısında mı olmalıyız bu tarz kavuşumlara? Tabii ki de hayır. Çünkü ne? Jüpiter sınırları aşmakla ilgili. Ee, belki dünya çapında bilinmeyen, e, sınırları aşılan konular olabilir. Örneğin yeni bir keşif, yeni bir kazı söz konusu olabilir. Ya da eğitimle ilgili yeni bir şey keşfedilebilir. Biraz böyle aslında keşifleri aşmak, insanların kendini e, keşfettiği ya da kendi sınırlarını, kendi kendilerine çizmiş oldukları sınırları aştığı bir dönem de olabilir. Biraz daha uzay ya da dünyanın derinlikleriyle alakalı konularla ilgili de haberler gündemimizde olabilir. Küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Daha önceki programlarda da söylemiştim. Bu anlattıklarımız aslında genel etkiler. Yani sizin haritanız size özel olduğu için e, bu sadece gündem maddelerini belirleyen konular ve lütfen bu tarz e, burç yorumlarını yükselen burcunuza göre önce değerlendirin. Çünkü bütün öngörüler yükselene göre yapılır. Daha sonra e, güneş burcunuz ve biliyorsanız ay burcunuzu da değerlendirmeye alabilirsiniz diyorum ve burçlara geçiyorum.